Toplamının sonucu sorulmuş. Biz şunu yapabiliriz aslında. Mesela şu yukarıdaki sayıların toplamını hesaplamak istiyorsak altı, altı eklenmiş on iki, altı eklenmiş on sekiz, altı altı gidiyor. Şöyle hesaplayabiliriz bu toplamı. Terim sayısıyla ortalamayı çarparak hesaplayabiliriz. Terim sayısı son terim yetmiş iki, eksi ilk terim altı bölü artış miktarı altı artı bir. Yani son sayı eksi ilk sayı bölü artış miktarı artı bir terim sayısını veriyor. Bununla ortalamayı çarparsak şu toplamı bulabiliriz. Ki o da en sondaki ve en baştaki sayıların toplamının yarısı olur. Aynı şeyi aşağıya da yaparız. Buradan hesaplarız, ikisini bölebiliriz. Ama ben böyle yapmayacağım.
Hocam ben ortak
Siliyorum. Böyle yapabiliriz. Yapabilirdik. Ama sayılar hemen dikkatimizi çekmiş olmalı. üçün iki katı altı, altının iki katı on iki, dokuzun iki katı on sekiz, otuz altının iki katı yetmiş iki. Yukarıdakileri biz iki parantezine alsak, iki parantezine altıdan üç kalacak. on ikiyi alınca altı, on sekizi alınca dokuz, yetmiş ikiyi paranteze alırsak otuz altı bölü. Aşağıya bakalım, o da üç artı altı artı dokuz artı nokta nokta artı otuz altı. Şimdi şu ikisi birbirinin aynısı. Yani ne çıkıyorsa aşağıdan da aynısı çıkacak. Bu ikisini götürürüz. Demek ki bizim işlemimizin sonucu ikiymiş.